Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum iPara Genel Müdürü Tarık Onat. Tarık Bey, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba Servet Bey, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Tarık Onat'la bugün e-ticaret sektöründeki son gelişmeleri konuşacağız. Özellikle mikro işletmelerde online satış e, çalışmaları, özellikle hangi sektörlerde var, üzerinde duracağız. Yine bu online satış ve ödemeler Anadolu'da özellikle kadın girişimcilere de bir e, cesaret ve destek unsuru oluyor. Bu konunun üzerinde duracağız. Tabii işin bir de kamu tarafı var. Geçtiğimiz günlerde Ticaret Bakanlığı'nın da açıklaması vardı. E-ticarete kamu tarafından nasıl bir destek veriyor? Tarık Bey'e soracağız. Ve tabii ki temassız ve Q R kodu, yani kare kodlu ödemelerde de bir artış var ve önümüzdeki dönemde bu tarz ödemelerin daha da artması bekleniyor. Onun üzerinde duracağız. Tarık Bey, e, sorulara başlayacağım ama bir, bu arada size de hayırlı olsun diyelim yeni göreviniz. Bir önce geldiğimizde farklı bir görevdeydiniz. Şimdi genel müdür görevindesiniz. Hayırlı olsun diyelim yeni göreviniz.
Doğru. Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi pandemi sürecinde e, pandemi sürecinde tabii e, online alışverişlerin çok arttı.
Çok incesiniz.
Hem rakamlara yansıyor. Bizim programımızda da detaylı olarak konuşuyoruz konular, e, konuklarımızla. Bilişim Sanayicileri Derneği'nin verilerine göre iki bin on dokuzda e, yaklaşık yüzde otuz dokuz büyüme ile seksen üç nokta bir milyar T L gibi bir rakam var.
Evet.
Şimdi bu yılda büyümenin oranı yılbaşından bu yana yaklaşık yüzde otuzlarda olduğu gibi bir e, çalışmalar da var. Sizde Nisan ayı e, verilerinde olduğunu biliyorum ben.
Evet.
E, taze veriler üzerinden de konuşuruz. Yani gördüğünüz büyüme trendi nedir burada? Yılı nasıl kapatırız? Ya da Nisan ayında son gelen veriler size e, neyi gösteriyor sektöre yönelik?
Evet. Ee, şimdi dört aylık veriler geldi. Ee, Nisan sonu itibariyle e, kartlı ödeme sistemleri tahsilatındaki dünya nedir? Netleşti. Biliyorsunuz Nisan ayını aslında e, pandemi önlemleriyle geçirdiğimiz, yani başından sonuna kadar pandemi önlemleriyle geçirdiğimiz ilk aydı. Mart'ın ortasından itibaren e, önlemler başlamıştı. E, şimdi çok dikkat çeken konular var aslında. E, bunun, bunun üzerinde birkaç dakika hakikaten konuşmak, konuşmamızda fayda var. E, öncelikle e, şunu söyleyeyim. Toplam tahsilat hacminde Türkiye'nin veya teknik tabiriyle acquiring pazarının e, küçüldüğünü görüyoruz. E, nasıl bir küçülme? E, rakamsal olarak konuşursak Ocak ayında doksan iki milyar liralık kartlı ödeme e, tahsilatı e, Nisan sonunda altmış yedi milyar seviyesine gerilemiş durumda. E, fakat her sektör gerilemiyor. E, bazı sektörlerde tam tersine hareketlenme var. Buna mukabil elektronik ticarette daha farklı paternler görüyoruz. Ya birazdan paylaşacağım rakam e, verilerinde e, şunu söylemek belki gerekir. E, bu pandemi süreci, bu kovid on dokuz e, süreci kendi paternini yaratıyor.
Yani bizim ödeme sistemleri pazarı üzerinde bir etki bırakıyor. Şimdi nasıl dersek, e, şimdi bakıyorum listeme bir yandan. E, tabii ilk aklımıza gelen bu marketlerdeki alışveriş yoğunluğu. Gerçekten de yüzde otuza varan artışlar görüyoruz. on beş on altı milyar lira seviyesinden yirmi bir milyar seviyesine çıkmış Ocak'tan Nisan ayına doğru bakarsak. Yani pazar küçülürken tahsilatta market işi inanılmaz büyümüş. E, beni şaşırtan elektronik, e, elektrik, elektronik eşya, e, P C, laptop e, vesaire satışları, cep telefonu satışları, burada da bir artış var. Ben burada aslında azalma bekliyordum. yüzde on birlik bir artış var. Bunların ama e, elektronik ticaretine bakarsanız, örneğin bu elektronik e, eşya bilgisayar tarafında yüzde yetmiş beşlik bir artış olmuş. Market tarafında yüzde yüz yirmi dokuzluk bir artış olmuş. Yani kendini katlamanın üzerine geçmiş. E, küçülen sektörlerden de biraz bahsedersek, e, tabii restoranlar bir süredir faal değiller. İşte yeni yeni açılacakları konuşuluyor. Orada ciddi bir e, küçülme var. Seyahat acenteleri yüzde seksen küçülmüş. Hava yolları, e, malum havaalanları çok aktif değil. Daha çok taşımacılık, e, kargo taşımacılığı için kullanılıyor. yüzde doksan altı oranında düşmüş. Bunu birleştirdiği zaman e, fiziksel dünyanın da olduğu bütün dünyamızda yüzde yirmi yedilik bir küçülme, elektronik ticarette yüzde on birlik bir küçülme görünüyor bu verilere göre. Fakat e, seyahat acenteleri, hava yolları, işte konaklama, bunların e, bu işlemlerin yüzde sekseni doksanını halkımız aslında elektronik ticaret yöntemiyle yapıyor. Artık çok fazla acentelere gitmiyoruz. Bunları bir kenara park edersek, çünkü bunlar mecburen e, kullanılmayan, e, pandemiden dolayı e, kullanamadığımız alanlar, gidemediğimiz seyahatler, tatiller, elektronik ticaret baktığımızda yüzde on bir büyümüş. Bu sektörleri bir kenara koyarsak. Dolayısıyla e, bu sorunun, e, sorduğunuz sorunun cevabı biraz karışık. E, fakat bazı sektörlerde çok ciddi büyümeler, bazı sektörlerde de küçülmeler görüyoruz. Elektronik ticaret tarafında ise bu zorunluluktan kaynaklanan sektörleri bırakırsak büyüme trendinin oluştuğunu görüyoruz. Bir veri daha vereyim bununla ilgili.
Buyurun Tarık.
İlk defa Türkiye'de elektronik ticaret işlemleri yüzde yirmi dört oranına ulaştı Nisan ayında. Mayıs ayında biraz daha artabilir bence. Yani yine pandemi önlemleriyle geçen bir on bir günümüz daha oldu. Öyle görünüyor ki bu ayın sonuna kadar böyle gideceğiz. Herhalde bayramdan sonra inşallah yavaş yavaş normale e, dönebileceğiz. Basından takip edebildiğim kadarıyla. Bunun biraz daha oturduğunu göreceğiz. Yani şöyle, her dört işlemden birini insanımız, Türk insanı elektronik ticaret yöntemiyle yapmaya başladı.
Şimdi Tarık Bey, burada e, soru şu. Şimdi siz belli sektörlerdeki e, artışı verdiniz, çok muazzam artışlar olmuş. Tabii zorunlu olarak bahsettiğiniz bazı sektörlerde de işte ulaşım, restoran, e, havayolu Şimdi ha, bu sektörler hayat biraz normale dönmeye başladığında eski seviyelerine ulaşması e, çok normal. Çünkü e, artık insanlar yine biletlerini gidip internetten alacaklar ya da restoran harcamalarında aynı şeyler dönecektir. O seviyelere yakalayacağızdır.
Doğru, tabii.
Ama bu bahsettiğiniz yeni trend e, diğer sektörlerde kalıcı olur mu?
Ee, şimdi alışkanlıklarımızın değişmesine bağlı. Ee, ben bazı sektörlerde kalıcı olacağını düşünüyorum. Çünkü neden? Ee, özellikle KOBİ tarafında bir hareketlenme görüyoruz biz. Ee, sanıyorum konuşacağız da zaten detaylarını. Yani KOBİ'ler kendi iş modellerini, bizimle çalışan iş grubu olarak KOBİ'ler kendi iş modellerini elektronik ticarete uyumlu hale getirmeye başladılar. Oradan bir başvuru akını biz yaşadık Covid'in başlangıcından itibaren. Bunları kafada biraz kırdığımda dediğinize katılıyorum. Hem bazı sektörlerin hem de bazı iş kollarının kendini uyumlandırıp daha fazla buraya doğru verimliliği de birazcık göz önüne alıp buraya doğru kayacağını öngöre, öngörebiliyorum.
Şimdi bir
KOBİ'ler burada başı çekiyor. Çünkü, buyurun.
siz akını yaşayacağız dediniz, yani bir e, akın yaşıyoruz. Şimdi siz benim bildiğim işte dijital dünya, otomotiv, hırdavat ve kadın giyim gibi alanlarda e, müşterileriniz var. İnternet sitesinden baktığım kadarıyla. Burada yeni ne tarz, hangi sektörlerden firmalar geldi?
Evet.
İkinci bir soruda isterseniz buna şunu ekleyelim. Daha mikro işletmeleri, mikro KOBİ'leri ya da esnaf düzeyinde bu tarz çabalar görüyor musunuz?
Hı hı. Zaten çabayı orada görüyoruz e, ağırlıklı olarak. Şimdi dört yüz civarında bir iş yeri bize bu Covid e, önlemleriyle birlikte başvuruda bulundu. Bunların aşağı yukarı e, hepsini değerlendirip e, içeride aldık. Şu an hacim yaratmaya başladıklarını gözlemleyebiliyoruz. Bunlar daha çok yerel ve lokal çalışan e, mesela organik gıdacılar, kırtasiyeciler, oyuncakçılar, e, yine bu organik gıda temelli marketler, temizlik ihtiyacı firmaları. Buradan biz bir akın gördük e, Servet Bey. Özellikle pandeminin başlangıç, başlangıç sürecinde. E, normalde bizim bahsettiğiniz gibi e, kendi iş yeri dağılımımız işte hırdavat, otomotiv, kadın giyim, e, pet mama ihtiyaçları e, e, ağırlıklı giderdi. E, ama özellikle son bir ay, daha doğrusu bir ay önceki trendde baktığımızda böyle kalabalık bir iş yeri grubu kendini hızlıca e, toparlayıp web sitelerini e, güncelleyip e, ödeme tahsilat adımı içinde bizi tercih ettiklerini gördük. E, bu, bu biraz önce bahsettiğim gibi sağlıklı bir şey, çünkü yani Allah muhafaza ama bu pandemi e, işinde dünya tarihine baktığımızda kendini tekrar edebilen pandemilerin olduğunu görüyoruz. Zaten bunlar da konuşuluyor. İşte Singapur örneği, Japonya örneği, Wuhan'da tekrar e, bu sabah okudum on dört vaka daha olmuş. İnşallah e, yine büyümeden kontrol altına alırlar ama baktığımızda tarihe bunlar olağan şeyler. E buna karşılık da e, işletmeler ne yapıyor? Özellikle küçük işletmeler, özellikle bizim çalıştığımız grup kendilerini hazır getirmeye başladılar.
E, dolayısıyla pandemi bunu biraz zorladı, hızlandırdı. Belki bu süreç birkaç yılda olacaktı. E, yine sonuçta ben buraya geleceğimizi düşünüyorum yani. Çünkü daha e, düşük maliyetlerle bir iş yapıyorsunuz. Çok fazla mağaza açmanıza gerek kalmıyor. Stok, stokları bir yerde toplayabiliyorsunuz. Fiziksel yayılıma çok fazla gerek yok. Bunu zaten verimlilik gereği işletmeler, hani dünyadaki elektronik ticaretin seyri bu zaten. Oluşma sebebi bu zaten. Yapacakken şimdi bu pandemi bu işleri birazcık daha öne çekmiş gibi görünüyor. Yine bahsettiğiniz gibi özellikle küçük işletmeler tarafından.
Peki e, şimdi e, temassız ve kare kodlu ödemeler çok gündemde ve işte mobil cüzdan tarafında da sizlerin de yatırımlar olduğunu biliyorum ben.
Evet.
Sizin gibi işte sizin sektörden firmalarında.
Evet.
Yani e, burada post cihazları ve plastik kartlar kovid on dokuz sonrası neye dönüşür? Nasıl bir beklentiniz var? Nasıl bir evrim geçirir?
Hı hı. Ee, şöyle bir örnekle başlayayım. Bu e, biraz da eğlenceli bir örnek. E, şimdi bir ödeme sistemci olarak bu e, temassız teknolojileri aslında çok yeni değil. Yani yıllardır var. Temassız kartlarımız var ve bunu kabul eden terminaller var ama eminim siz de yaşamışsınızdır. İzleyenler de yaşamıştır, başlarına gelmiştir. Bir temassız işlem yapalım dediğimiz zaman terminalin üzerinde bir işaret olmasına rağmen birazcık böyle kasiyerlerle köşe kapmaca oynarlardı. Pek böyle tercih etmezlerdi. Ee, zorlanırlardı veya bilmiyorlardı. Kullanmayı bilmediklerinden kaynaklanabilir. Ama bu aralar bakıyorum ben sormadan kendileri temassız yapalım mı efendim diye e, sormaya başladılar artık. E, yine bu e, bu durumdan kaynaklanan bir e, öğrenme e, hızlanması olsa gerek. Şimdi bu tabii istatistiklere de yansıdı. Şöyle söyleyeyim size, e, temassız ödeme oranımız yüzde yüz on altı büyümüş Ocak'tan Nisan'a. E, bu çok doğru bir şey. Hem hijyen açısından e, doğru bir şey, hem de e, bizim bu teknolojilere intibak etmemiz açısından millet olarak e, doğru bir şey. E, ve toplam e, alışverişin ilk defa yüzde onun üzerine çıktığını ben gördüm. Yani on işlemden birini temassız olarak yapmaya başlamışız. E, bu oran iyi bir oran. Geçmişe kıyaslarsak iyi oran ama bir yandan da bu bana şunu söylüyor, daha gideceğimiz yer var. Yani daha çok bilinçlenmeliyiz. Ee, özellikle bu sosyal mesafe artık hayatımızın parçası, yeni normalin bir parçası oldu. Bunu her yerde okuyoruz, görüyoruz. Bu kurala uymamız lazım. E bu kuraya, kurala ödeme sistemleri olarak uymamızın yolu elimizdeki mecraları itibariyle temassız kartlar ve e, cihazlar. Yani buradaki eğitim e, çalışmalarının devam etmesi lazım, bilinçlendirmenin devam etmesi lazım. Yani şu oranları bizim yüzde otuz, yüzde kırklara bence çıkarmamız gerekiyor. Yani her sektörde, her alanda, mesela butik yerlerde çok fazla önemli olmasa da e, temassız e, işlemler, yani sosyal mesafeye uydukça, fakat marketlerde düşünün, önünüz, arkanız zaten bir kuyruğun içerisindesiniz, bir yoğunluğun içerisindesiniz. Çok önemli.
E, buna uymamız gerekiyor. İstatistikler de bir miktar daha iyiye gittiğimizi söylüyor.
Peki şimdi biraz da kamu tarafına geleyim. Geçtiğimiz günlerde Ticaret Bakanlığı'nın da e-ticaret olarak KOBİ'lerin yanındayız diye bir çalışması oldu. Basın bülteni de geçtiler.
Evet, ben de katıldım. Hı hı, evet.
Şimdi bakanlığın bu çalışmasını nasıl değerlendirirsiniz? Sektöre nasıl bir katkı sağlar?
Ee, çok önemli değerlendiriyorum. Ee, burada özellikle bakanlığımızın inisiyatif olması çok kıymetli. E, çünkü bütün tepeden, bütün sektöre bak, bakıp e, sektör bileşenlerini bir araya getirme gücü aslında bakanlığımızda vardı. E, burada tabii Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin de katkıları söz konusuydu. E, geçtiğimiz Cuma günü bununla ilgili verimli bir toplantı yaptık. E, iPara olarak biz de iştirak ettik. Ben de bizzat bu toplantıdaydım. E, şimdi burada aslında her kurum kendi paketini açıkladı. E, kendi e, yetenekleri ölçüsünde ve durumları ölçüsünde, ürünleri ölçüsünde e, bir takım e, KOBİ'lere yönelik e, paketler, e, yer yer indirimler e, sağlandı. Biz de buna iştirak ettik. Şu an e, kendi internet sitemizde e, girildiği zaman görülebilir. Aktif bir e, kampanyamız var. E, bir yandan da e, şu konu bence önemli. Gündemimize de geldi. Hatta e, Bakan Hanım sağ olsun not, not aldı bu konuyu. E, şimdi bu işleri birazcık geriden gelerek cevaplamak lazım bence e, Servet Bey. Yani düşünmek lazım. E, evet, bir Covid durumu var. Bizi zorluyor, sıkıştırıyor, e, ilerletiyor da. Fakat hani biz bunu yapısal bir şekilde nasıl yapacağız? Yani e, Covid olsa da olmasa da bunlar zaten yapmamız gereken şeyler değil mi? Aslında öyle. Biraz bunu da konuşma şansımız oldu. Şöyle ki e, şimdi meslek liseleri e, nezdinde müfredat çalışmaları yapılmış. Bakanımız çok kısaca e, bilgi verdi. Milli Eğitim Bakanlığı ile birlikte ortak çalışmalar yapmışlar. Elektronik ticarete yönelik. Şimdi bunun biraz daha yaygınlaştırılması, bunun üniversitelere doğru sirayet etmesi ve mesela biz de ÖDET olarak, Ödeme ve Elektronik Para Derneği olarak buna gerçekten aktif bir şekilde katılım vermeyi isteriz. Yani bizim alttan bir dip, dip akıntısı yaratmamız lazım. E, alttan bir eğitimle gelmemiz lazım ki e, bundan beş on yıl sonra Türkiye ödeme sistemlerindeki bu know-how'ını bütün dünyaya ihraç ettiği aslında know-how'ını hem yönetici hem ürün olarak ihraç ettiği bu durumu artık kalıtsal bir hale getirsin. E, yani çocuklarımız lisede e, artık akılları bir takım iş modellerine ermeye başladığı zaman veya üniversitede artık iş hayatına girmeye hazırladıkları zaman e, ne yapabileceklerini düşünsünler istiyoruz. İşte bu bir dip akıntısı demek. Bunu bizim sağlamamız lazım. Ama kısa vadede bakanlığımız zaten bizi hızlıca organize etti. E, bütün firmalar, yetmiş dört tane katılımcı vardı. Yani bu yaklaşık sanıyorum yetmiş civarı firmaya tekabül ediyor. Bunlar Türkiye'nin en büyük elektronik ticaret oluşumları. Bütün yöneticileri tek tek e, birer sayfada sunumlarını yapıp Kısa vadede yapılacakları zaten e, ortaya koydular.
Peki şimdi Tarık Bey, bu e, online ticaret, elektronik ticareti konuşuyoruz. Çok da artış var burada ama işin bir de tabii ki dolandırıcılık ve güvenlik tarafı var. Bu konuda da sizden kısaca bir e, e-ticaretten alışveriş yapan insanlara ya da vatandaşlara e, öneriler, nelere dikkat etmeli insanlar?
Evet. Hı hı hı.
Siz firmalar olarak zaten dikkat ediyorsunuzdur da.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, evet, evet. Çok haklısınız. Bu da bilinçlendirmemiz gereken, son kullanıcılara yardım etmemiz gereken bir konu. Şimdi öncelikle bir hani alışveriş yaptığımızı hayal edersek, aslında elektronik ticaretin bize en iyi faydası ne? En güzel faydası ne? Bir önceki görüşmemizde konuşmuştuk. Alışverişinizi önceden planlıyorsunuz aslında. Çünkü bir bilgisayar ya da cep telefonu vasıtasıyla alışveriş yapıyorsunuz. Bir yerden bir yere gitmeye e, gerek yok. Vaktiniz var. E, Dolayısıyla bu planlamanın içerisine e, şu şikayet sitelerini de ben dahil etmelerini tavsiye ederim. Herhangi bir siteden alışveriş yapmadan önce şikayet sitelerine gitsinler, bir kontrol etsinler. Türkiye'de bu sistem aktif işliyor. Daha sonra alışveriş esnasında şimdi tahsilat için belli spesifikasyonlar lazım. Belli lisanslar lazım. Alışveriş esnasında bunu böyle sayfanın altına doğru şöyle bir gelirlerse oradaki işte P C I D S S, ne bileyim efendim üç D Secure uyumu gibi güvenlik şartlarını gözlemlemeleri gerekir. Yani iyi bir alışveriş sitesi, elektronik ticaret sitesi bunları sağlayacaktır. Bu sertifikalara yani on on beş saniyelerini alır. İnsinler aşağı doğru bir baksınlar e, müşterilerimiz. üç D Secure yani şifre kullanımına önem versinler. üç D Secure'ı e, kullanan, kullandırtan web siteleri her zaman daha güvenlidir. Bunlara baksınlar. Ve son olarak da bir konuda ben e, bir uyarı e, yapmak istiyorum. E, bu oltalama dediğimiz e, bir tabir vardır bizim e, ödeme sistemcileri arasında. Bu aralar ben ona çok rastlamaya başladım. İşte Twitter'da, sosyal, e, Instagram'da, sosyal medya mecralarında. E, işte yardım kampanyalarını mesela Cumhurbaşkanlığı'nın forsunu falan kullanmış, e, orada para toplamaya çalışıyor. Siz sanıyorsunuz ki yardım yapıyorum, bir aileye yardım ulaştıracağım. O forsu görüyorsunuz, size bir güven hissi uyandırıyor. Fakat girdiğiniz bilgilerle, kart bilgileriyle hatta üç D Secure şifrenizi capture edip bambaşka amaçlarla kullanabiliyorlar. Bu dediğim sıralamayla giderlerse e, bir sıkıntı yaşamazlar. Buna da ayrıca dikkat etmeleri gerekir diye düşünüyorum kullanıcılarımızın.
Peki e, biraz da sizin şirkete gelmek istiyorum. Bu e, pandemi süreci sizin çalışma şekillerinizi nasıl etkiledi e, ve e, iş modelinde önümüzdeki döneme yönelik değişiklikler olacak mı?
Evet. Ee, yani gerçekten e, burada radikal şeyler yaşıyoruz aslında. Şöyle iki ay öncemize doğru bakarsak, ben mesela sizde, size evimin salonundan bağlanıyorum ama bir yandan da çalışıyorum yani. Kapattığımız anda bu görüşmeyi ben çalışmaya devam edeceğim. Biz ilk bunu yaptık. Yani sağlığı en ön plana koyduk. Ee, önce bir çalışanlarımızdan başlayalım dedik. Ee, ve onları onlara evde kalın mesajını verdik. Ee, görüşlerini aldık. Zaten çok çok yüksek bir oranda çalışanlarımız da bu yönde görüş beyan ettiler. Evde çalışmak istediklerini beyan ettiler. Buna uygun olarak haftamızı planladık. Aynı şu an görüştüğümüz gibi online mecralardan toplantılarımızı planladık. Hatta müşteri görüşmelerimizi bile online mecralara çektik. Keza onlar da farklı düşünmüyorlar bizden. Ee, kendi içimizi şirketi böyle organize ettik. Tabii esas işimiz müşterilerimiz. Yani müşterilere ne yaptık derseniz, e, şimdi bizim yapısal şöyle bir avantajımız var. Biz hep dijital dünyanın bir parçasıydık iPara olarak. Elektronik ticaret temel işimiz, e, mobil ticaret yine temel işlerimizden birisi. Zaten dijital dünyanın parçası olduğumuz için çoğu akışımız bize, bizim uyumluydu bu sürece. Neyi kastediyorum? Yani fiziksel evrağın gitmesi gelmesi ya bir yerden bir yere, bir yere ziyaret yapılması hani çok çok fazla e, elzem bir şey değildi bizim için. Bir iki opsiyonel fiziki evrak e, süreci vardı. E, bankalardan müşterilerimizin alması gereken, onu da dijital hale getirdik. Artık onu da e, dijital bir şekilde paylaşabiliyorlar. Sadece araya kuryeyi koyuyoruz. Yani yine tabii ıslak imza vesaire gerekli oluyor. İşte sözleşmeler, başvuru formları, bir takım matbuatlar. Arada kurye gidip geliyor. Fiziksel dünyayı onlara emanet etmiş olduk. Geri kalan her şeyi yani yüzde doksan beş doksan dokuz oranında e, dijitale taşıdık. Bu şekilde de e, devam ediyoruz.
Peki Tarık,
Pandemiden sonra da şu an aslında onu, onu çalışıyoruz. Buyurun.
son bir buçuk dakikaya gireceğim.
Bir şey sordunuz galiba.
Cümlenizi o konuyla ilgili tamamlayıp bir sorum da olacak, öyle kapatalım programı. Bu
Peki. E, şunu söyleyecektim.
e-ticaretteki gelişmeler, kadın
Hı hı.
e-ticaretteki gelişmeler, bu Anadolu'daki özellikle kadın girişimcileri nasıl etkiliyor?
E, pandemiden sonra da
Burada sizin çalışmanız var mı? İkisini birlikte alayım, sonra kapatalım programı.
peki, tamam. Teşekkür ederim. E, pandemiden sonra da biz belli ekiplerimizin evden çalışmasına izin vermeye devam etmeyi düşünüyoruz. Yani verimli gördüklerimiz, gördüğümüz alanlar oldu. Yani bu da bizde sürekli bir etki bırakacak gibi görünüyor pandemi süreci. Şimdi kadın tarafında ya şöyle enteresan bir durum var. Biz sürekli datamızı analiz ediyoruz. Bu cirosunu en çok arttıran firmaları bir inceledik. Ve bunların yönetici bilgileri, telefonları bizde zaten var, sahipleri. Burada kadınların bir varlığını biz keşfettik aslında. Ben hiç de şaşırmadım. Yani e, bu Almanya'da mesela e, Avrupa'da Almanya'nın süreci iyi yönetmesi, işte Yeni Zelanda süreci, kadın yöneticiler yine. Şimdi bunu biz e, bir acaba bir e, oluşum haline getirebilir miyiz diye e, görüşüyoruz müşterilerimizle birlikte. Zaten desteklemek, desteklemek istiyoruz.
E, kadın patronları, kadın esnafları. E, bu aralar onunla ilgili bir analiz çalışmamız var. Sanıyorum e, Haziran-Temmuz gibi e, bunu ilan etme şansımız olacak iPara olarak.
Peki Tarık Bey, çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için. Finansal teknolojinin bugün sonuna geldik. Konuğumuz iPara Genel Müdürü Tarık Onat'tı. Tarık Onat'la birlikte e-ticaret e, sektöründe ve ödemeler sektöründe pandemi sürecinde yaşanan gelişmeleri ve bu süreçteki alışkanlıkların önümüzdeki dönemde nasıl değişeceğine yönelik konuştuk. Çarşamba tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.